İyi günler arkadaşlar. Sekans T V'den hepinize merhabalar. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi. Haftanın kapanış maçı Büyükçekmece ile Darüşşafaka arasında oynanacak son karşılaşmanın analizleri ve yorumlarıyla birlikteyiz. Sevgili dostlar, her iki takım arasında bir galibiyet farkı var. Darüşşafaka Büyükçekmece'den sizlerin de bildiği gibi bir galibiyet daha önde. Sıralamayı çok yakından ilgilendiren bir maç. Ee, eğer Büyükçekmece kazanırsa galibiyet mağlubiyet oranını Darüşşafaka ile eşitleyecek ve playoff potasına bir adım daha yaklaşacak. Eğer Darüşşafaka bugünkü maçı kazanırsa galibiyet sayısını dokuza çıkartıp direkt ilk sekiz içerisine kendisini atacak. Dolayısıyla her iki takım açısından da önemli ve kritik bir karşılaşma ile karşınızdayız. Sevgili dostlar, her iki takımın kadro yapılarına, performanslarına, son dönemdeki form durumlarına baktığımızda birbirlerinden çok farklı, e, iki takım olmadığını seviye olarak görebiliriz. Ancak oynadıkları basketbol birbirinden oldukça farklı. Darüşşafaka, Darüşşafaka takımı sezon başında oldukça iyi bir kadro kurmuştu. Avrupa Ligi'nde boy gösteriyordu. Oldukça da iyi gidiyordu. Ancak Darüşşafaka kulübünün yaşadığı ekonomik sorunlardan dolayı yüksek bütçeli takı-, oyuncuların tamamıyla yollarını ayırmak yerine daha küçük bütçeli oyuncuları getirmek durumunda kaldılar. Sezon içerisinde bu gidiş gelişlerden dolayı takım neredeyse yeniden kuruldu. Ancak rakibi Büyükçekmece'ye baktığımızda son birkaç yıldır aynı koçla çalışıyor. Ee, kemikleşmiş bir oyuncu kadrosu olduğunu söyleyebiliriz. En azından sezon başından beri sezon öncesi kurulan oyuncularla birlikte yoluna devam ediyor. Bu açıdan e, Darüşşafaka'dan bir adım daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Yabancı oyuncuların standardına, düzeyine baktığımızda birbirlerine çok uzak oyuncular olmadığı, birbirine çok yüksek fark yaratacak derecede, e, gerek bütçe açısından, gerek oyun kalitesi açısından, gerekse oyuncuların seviyesi açısından birbirlerine oldukça yakın olduklarını da söyleyebiliriz. Maçın sonucunu açıkçası tahmin etmek oldukça güç. Her iki takım da birbirini yenebilir. E, maç da İstanbul'da oynanacak, bir deplasman, e, sıkıntısı olacak bir karşılaşma da değil. Her ikisi İstanbul takımı. Sadece Darüşşafaka takımı Maslak'tan çıkacak, Büyükçekmece'ye gidecek. İstanbul içerisinde yaklaşık iki saatlik bir yolculuktan sonra maça çıkacak. Gelelim, e, iddaanın bize açtığı bu maçla ilgili oranlara. Sevgili dostlar, iddaa Büyükçekmece takımını ev sahibi olması dolayısıyla ve daha oturmuş bir takım olması dolayısıyla sanırım bir nokta kırk üç orandan favori göstermiş. Darüşşafaka takımına da iki oran vermiş. Ve bu oranlar iddaanın oranları aştığından bu yana yaklaşık son bir buçuk iki saattir sürekli değişiyor. Bazen bir doksana düşüyor, bazen bir kırk beşe düşüyor. İddaa e, önce bir buçuk handikap avantajı açtı Darüşşafaka'ya, sonra iki buçuğa çıkardı, sonra üç buçuğa çıkardı, sonra bunu sıfırladı, sonra tekrar şu an bu videoyu kaydettiğimiz zamanda iki buçukla handikap avantajını Darüşşafaka'dan yana sabitlemiş gözüküyor. Kıymetli dostlar, ben burada maçın fark yaratanının yerli oyuncular olacağı kanaatindeyim. Darüşşafaka her sebeple, her nedenle, nedenle olursa olsun yabancı oyuncu kadrosunu baştan sona yenilemek durumunda kalsa da yerli oyuncu rotasyonunda değişiklik olmadı. Hatta geçtiğimiz on beş gün içerisinde Bursaspor'dan Türkiye Ligi'nde fark yaratacak önemli bir gar-, guard rotasyonu oyuncusu Enes Berkay Taşkıran'ı da kadrosuna dahil etti. Dolayısıyla Can Korkmaz, Enes Berkay Taşkıran, Muhsin Yaşar, Canberk Kuş, Berk Demir gibi Türkiye Basketbol Ligi için oldukça önemli yerli oyuncu kadrosuna sahip olan Darüşşafaka takımı bu oyuncu kadrosunun genişliğinden dolayı maçın sonuna doğru Büyükçekmece takımına fark yaratacağını ve maçı açıkçası ben Darüşşafaka'nın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Büyükçekmece takımı beş tane yabancı oyuncusuna bağımlı bir şekilde basketbol oynuyor. Yerli oyuncu kadrosu oldukça dar ve yetersiz. Dolayısıyla o gün sahaya çıkan yabancı oyuncular ne kadar iyi performans gösterirse o kadar ortaya iyi bir sonuç çıkıyor. Burada, e, direkt Darüşşafaka'ya açılmış iki handikaptan biraz riske girerek maçı satın alabileceğiniz gibi yine Darüşşafaka lehine açılmış iki buçuk ya da gün içerisinde açılabilecek üç buçuk handikap avantajıyla da birlikte Darüşşafaka'nın bugünkü maçı kazanacağını satın almanızı öneririm. İnşallah hesap ettiğimiz, tahmin ettiğimiz gibi olur maçın sonucu. Hepinize bol şans diliyorum. İyi günler.